Şimdi de sen mi nasihat vermeye geldin?
Nasihat vermiyorum. Sadece diyorum ki Ranvir bu konuda haklı. Onu dinlemelisin Dişa.
Neden dinleyecekmişim? O senin kocan, ona itaat etmek istiyorsan et. Ama bana da itaat ettirmeye çalışma.
Sana itaat etmeni söylemiyorum ki Dişa. Ben sadece sana sorunlarımız olduğunu söylüyorum. Şarman hırsızlıkla suçlanıyor. Ben de diğer aile üyelerinin sorun yaratacak şeyler yapmalarını istemiyorum. Ranvir'in değiştiğini biliyorum Dişa. Ama anlamaya çalış. Bizim için endişeleniyor. Hiçbirimizi mutsuz görmek istemiyor. Umarım o kararını değiştirir ve polisi aramaz.
İşani, çok yanlış bir insandan medet umuyorsun. Ranvir kimse için iyi şeyler düşünemez.
Ama sen düşünebilirsin. Bunu senden Ranvir için istemiyorum. Bunu Şarman için ve ailemiz için yap.